Arkadaşlar Brawl Stars'a oyuna başladık.
Öldüm.
Oyuna başladık. Nereye öldün? Ne zaman gittin de öldün? Ben tek gelirim.
Öldüm saniye var.
Ay roket attı. Roket attı. Çekil o yoldan. Hepinizi döverim.
Sana oynanmaz diyeceğim de öleceğiz ya.
Hepinizi döverim. Beni sinirlendiriyor. Sen neresin? Seni bulamayarım.
Buradayım.
Ha bu sen değil misin? Yok bu düşman. Düşmana ölüm. Düşmana ölüm. Vur lan ha onu. Ben mi öldüm? Kim öldü? Ah.
Anne senin oynayacağın yere.
Aa, aa, ama yendik.
Yenmedik.
Ama üzülmüyorlar. <laughs>
Çünkü ödül vermiyordu anne, kupamız gidiyordu.
Tamam, bir dahaki sefere daha güzel oynayacağım inşallah. Tekrardan başlıyoruz. Videoyu açarken falan şaşırdım, anlıyor musun?
Adam ne diyor?
Geç kaldık.
Anne, adamlara dalma ben ölmüşken.
Evet arkadaşlar, videomuzu izleyip beğenmeyi unutmayın. En son oyuna devam ediyoruz. İlk başta oyunu açmayı unuttum. Videoyu açmayı unuttum. Evet, tekrar oyna diyor. Çıkış diyor. Çıkışa basalım. Tekrardan başlayacağız ama şunu dışarı atmam lazım. Bu çok konuşmaya başladı bu cici kuş. Bunu mecbur dışarı atacağım. Bir dakika geliyorum. Geliyorum. Ödülleri topla, cici kuşu dışarı mutfağa koydum. <laughs> Evet, başlıyoruz. Seçtim mi? Neresi? Yanımdan kayboldun. He uşak.
Tamam, ekleyeceğim seni, bekle.
Tamam ekle beni.
Bekle.
Ben nereden şey değişiyorum? Bu oyunu ben pek oynamadığım için bilmiyorum.
İstek attım.
Ben şeyi konuşamadım. Şeyimi nerede değişiyorum? Üstüne mi basacağım ha? Ama bu çok güçlü ya. Bence bu olsun. Çok güzel ateş ediyor. Hazır mısın? Hazırım.
Hazır değil.
Sosis baş. Bu sosis mi bu?
Hı.
Sosisli yiyor. <laughs> Sosis. Nasıl oynuyor ki bu?
Ne?
Bu sosisli nasıl oynuyor?
Neydi? Özel gücü sosis bombası.
Allah Allah, sosisin bombası var.
Sosis bombası atıyor.
Hadi hazırım ben, seni bekliyorum. Çifte hesaplaşma. Evet, Brawl Star oynuyoruz.
Ben de çift
Robotics.
hesaplaşmada bununla iyiyim.
Faster fastest. Aa, ne etti öyle? <laughs>
Benimki diyor ki bütün insanlar benden güçlü.
Bak şimdi ne yapıyoruz? Bu da Zuba gibi değil mi? Düşmanları öldürüyoruz.
Evet.
Yanımdan ayrılma. Geliyorum. O kadar bir ağır kıyafetim var ki tek yüreğim canım sike. La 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 la. La gitsana, gitmeyi bu. Yan yan ciddi. Fu fu fu.
Öldüm.
Oo ho ho ho.
Anne.
Bak sen ağzı. Evet, oyunu kaybettik diye diğeri yapışmış yere isyan ediyor. Ben de ağlıyorum. Ama bu çok güzel silahla atıyor ya. O yüzden seviyorum bunun oynamasını da.
Dur.
Çok güçlü bir atışı var. Ne düştü kız orada? Bir şey uçtu.
Dur.
Şu nasıl bir şey?
Mortis o. Yani cadı.
Nasıl bir şey yapıyor?
Bu yakından vurabiliyor. Yani ona yakın zemine deniyor. Böyle baltasıyla vuruyor ya.
Güçlü vuruyor mu bari?
Böyle ne özel gücüyle tek atıyor insan.
Oo, şunların puanı daha fazla. Bunları seçelim. Bak dur, en fazlası şu 550 mesela.
Onlar
800. Aa, şu daha güçlü sanki.
ama o da yakın zeminde dövüyor insanları.
Başka gücü yok mu?
Tek atmıyor yani. Neydi? Özel gücü böyle adamların üstüne böyle atıyor. Primo diye atlıyor.
Ha, böyle yer kırılıyordu böyle puf diye, o mu?
Yok. O bu. Yer kırılır.
Güçlü ya, bana güçlü lazım.
Şu.
Ha bak, bu olabilir, evet. Bu tam benlik. Nasıl seçeceğim ben bunu? Ha, seç. Başlıyoruz, hazır mısın? Ben mi davet edeceğim seni? Davet ettim, kabul et.
Evet.
Hadi başlıyoruz.
Başlayamıyoruz.
Hazırım. Bak bak nasıl ses ediyor seninki. Bir daha oynasana ya. Seni bekliyorum. Bir an önce gel. Hazır ol ve oyuna başlayalım. Oh yeah. Hadi.
Gıcık etme beni.
Kız seçtin mi? Hadi hazırım de be.
Ya yanlış yere giriyorum.
Ay bu tek yolu ben abone size kostümümü göstereyim. Arkamdan iki tane tornavida var. İki tane tornavida. Ben neyim? Ben Robotix miyim? Dıpıts dıpıts dıpıts. Yandan oynarken, önden oynarken, popomu sallarken.
Sen başka bir şey seç.
Dıpıts dıpıts dıpıts. Uhuhu. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Ne seçtim biliyor musun?
Ne seçtin?
Ne biliyor musun? Zehir atıyorum.
Oo, zehir atacağız. Ve başlıyoruz.
Ben üsttekiyim.
Hangisi? Üstteki, alttakiler biziz herhalde. Evet. Evet, başlıyoruz. Bak. Bak lütfen sakin oyna, tamam mı? Beni heyecanlandırıyorsun. Aha bu. Oo, 2-3 kere vurabiliyorum, tamam. Ben şimdi bilmiyorum bu oyunu.
Özel gücün adamları dondurma.
Bu oyunu bilmiyorum. Bilseydim, bileydim.
Aynı Zuba gibi işte.
Ama hiç oynamadım ki, bilmiyorum tam olarak. Puf. Aldım onu da, bekle beni.
Gel yanıma.
Eyvah.
Gaz var, kaç.
Zehirli dumanlar geliyor. Nereye gidiyorsun kız, dur.
Çimenlere dikkat et.
Lo nereye gidiyorsun lo? Bekle beni.
Ya benim karakterlerim niye nenem nenem gidiyor ya? Saklanayım ben de. Ben de çok büyüğüm lan, nasıl saklanacağım? Gel buraya saklanalım.
İnsan gördün mü tara.
İnsan görüp tarayamıyorum. Balyozla kafasına vurabiliyorum.
Vur işte.
Hani bunlar nerede? Hep elde değil. 3 kişi kaldı diyor.
Biri, üçüncü biziz, iki kişi kaldı.
Ha, iki takım kaldı. Çok hızlı gidiyorum, ben gelemiyorum, dur. Bak saldıracaklar sana, göreceğin gününü.
Senin adam.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Yallah yallah yallah. Geberdi. Hop, yanlış tarafa attın geri zekalı. Ha, attım fırlattım onu. O mu bağ fırlatayım? Ne oluyor anlamadım.
Aa, vurdum.
Biz birinciyiz. <laughs> Yuhuu!
Like attım.
Tıpıç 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 tıpıç. Ben de like atacağım.
Like.
Nereden atılıyor kız? Şuradan mı?
Şu. Buradan like atıyorsun.
Woohoo! Evet arkadaşlar, sizin için birinci olduk.
Aa, sushi açıyordum.
Tıpıç tıpıç tıpıç.
Sushi.
Sushi devam ediyoruz.
İki sushi açtım.
Woohoo! İşte böyle yeneriz. Gidiyoruz. İlk defa yendik ha. İyi ki bir yendik.
Bunu ne demek?
Aa, sushi. Sushi geldi karşıma. Ne bu?
Bunun içinden karakter çıkabiliyor.
He. Ay acı yedik. Yarayru.
Aa, sana karakter çıkıyor bunlar.
Nasıl çıkıyor ya? Allah Allah. Aha. Nasıl çıkmıştı zaten. Evet arkadaşlar. Çok güzel şeyler oldu. Hadi tekrardan ben bununla oynayacağım. Bu güzel vuruyor.
Tamam.
Hadi bakalım. Başlıyor muyuz?
Hazırım. Hazırım.
Hazırız arkadaşlar. Ho ho! Sakin. İçeriye sanki şey diye. Hadi başlıyoruz, başlıyoruz.
Konser veriyi.
Konser veriyor içeri. Evet, neredeyiz? Uhu, ben hala dans ediyorum. Uhuhu. Bu karakteri çok sevdim.
8 bit.
Neredeyim? Hop, pua. Hop, pua. Evet, aldık onu, hadi gidelim. Aha, şurada var, şurada var.
Bu biraz.
Hop, pua, hop, pua. Evet, of of, çok vurdum, çok vurdum. Başka var mı acaba? Aha, şurada var, şurada yukarıda da var, gel.
Anne, birbirini yesinler.
Yesinle biz kaçalım. Alalım onu. Al onu, al onu. Bak yürü git, seni döverim çocuk.
Yanından çekil.
Uf. Kaç kaç. Kaç, biraz canımız da olsun, gel.
Fadil'i öldürdüm. Bu bizi işine yarar. Öldürdüm.
Hı.
Gel Colt.
Aha, onu da öldürdük.
İstediğin.
Birinciyiz.
Öldüm ben ama sonunda.
<laughs> Yuhuu! Bu karakter tam beni gösteriyor. Tam beni yansıtıyor bu karakter.
Like attım.
Like like like.
Süpersin dostum. Biz bir harikayız diyor ve tekrar oynayalım mı? Çıktın mı?
Çıkmadım, çıkmadım. Ödülleri alayım.
Evet arkadaşlar, ikinci birinciliğimiz. <laughs> Şak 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 şak, ver puanları. Doldur, Allah az daha da düştüm. Ben hazırım. Başlıyor musun?
Başlıyorum. Ay, benimki iki vuruşla böyle tarıyor.
Evet.
Tarıyor, bitti.
Benimki balyoz Ali başına bir vuruyor. Ay ciddi.
Neydi?
<laughs>
Özel gücü adamları donduruyor, böyle dönüyor dönüyor.
Başla hadi.
Vuruyor.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Bak başlıyoruz.
Ama
Ben amon yok mamon yok tanımam. Ha bunu bir alalım dur. Gel abi üçümüz vursaydık. Geli. Şerefsiz de geli. Bana bak beni sinirlendirme, seni döverim ha. Oha oha, bomba bomba atayla bir yerden, bu ne lan?
Anneme vurmayın lan. Anneme vurmayın lan. Geberin lan.
Şeyim de olsun dur, canım da olsun geliyor.
Anneme vurmayın.
Bırakın lan oğlumu. Ağzınızı burnunuzu kırarım sizi.
Bana vuramazlar zaten.
Uf. Uf. Uhu, hepsini geberttik. Son 3 şey kaldı. Dur canımız da olsun gel.
Tamamdır. Kime de saklanalım?
Diğere saklanalım, canımız da olsun.
Dur.
Lan bomba kim atıyor ya?
Ya sen niye bomba bırakıyorsun mayın yere?
Ben niye bırakıyorum harbiden bomba? Manyak mıyım ben?
E oğlum. Bak.
3 takım kaldı şimdi 2 kalacak bizden sonra. <laughs> Ve saldıracağız, tamam mı?
Oyna diyor.
Oha bir şey uçtu lan tepeden.
Oyna diyor.
Oyna mı diyor, kafamıza bir şey fırlatıyor ile durunca. Ana! Bu ne kız? Uf. Aha geliyor Andule. Gidelim mi? Gel. Ana o ne lan? Oha çüş deve la.
Hiç korkma anne.
Korkmuyorum. Ağzınızı burnunuzu... Ben nereye gittim?
Öldün.
Eyvah ölme. Ölme geleceğim. Öldün mü kız? Abo.
Kazandık ama seninki dans etmiyor.
<laughs> O kadar yoruldu ki. Olsun hiç yoktan iyidir. 4 kupa aldık. Uhu, şu an dans ediyorum.
24 kupa aldım.
Hadi bakalım tekrardan oynayacağız. Aynı karakterle oynayacağım ben yine.
Tamam, ben de kılıcı aldım.
Hazır mısın?
Hazırım, ben de bunu oynayacağım.
Hazır mıyız? Başlıyoruz. 11. dakika. Ve 2 kere mi birinci olduk? Yoksa 3 kere mi?
4 kere.
4 kere mi? Ben hatırlamıyorum ama neyse. Hadi başlıyoruz.
Anne efsane bir karakterler var hep ya.
Kelly misin? Hadi gidelim. Ha buradan sandık bir şey bulalım. Aha sandık koş. Oho hem de kaç tane var buraya. Buf.
Vur.
Buf. Buf. Hah, al olar. Kaç. Kaç gel.
Abone vur, abone vur. Uf, ne vurdum ya. Ananı satayım, arkadan biri saldırıyor bize. Ay ruh olduk, uçtuk. <laughs>
Çünkü sen sıkmıyorsun hani, bekliyorsun orada.
Abo o olur mu? Dünyanın şeyini attım, durdurdu beni en son. -1 olsun, sıkıntı yok. Devam, devam.
Durdurmadı. Neydi? Neydi? Balyoz sürekli şey yapıyor ya. Kolu yoruluyordu. Bir dinleniyor, ondan sonra sıkıyor.
Baktı ki bunlar yeniyor. Anladım, tekrar oynaya bas. Baktı ki bunlar yeniyor. Hemen güçleri yolladı bize, gördün mü? Çıktın mı?
Çık.
Ha, tekrar oynaya bassana. Şunu.
Ödülleri kim alacak?
İyi oyundu dostum.
Ödül vermiyor. Ödül vermiyor. Öyle işte.
Ha, tamam. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Yeni etkinlik diyor. Bir şey var burada. Ne o?
O bir şey değil.
Oo, başka şeyler de var. Bakalım mı? Bakalım neler var. <coughs> Elmas kapışması, soyuk. Ay bir şey seçtim. Knockout'u seçtim.
Ne biliyor musun? Teke karşı tek adam.
Ha, seninle oynamak istiyorum ama ben. Bunlar ne knockout, knockout?
Anne dur. Bununla beni oynasana.
Ha bunu mu? Var mı ki bende o?
Yok. Neydi, benle kapışsana.
Ha senle mi? Nasıl kapışacağım? Şimdi o basınca seninle mi oynuyorum?
Basmıyor.
Birlikte oynamayacak mıyız şimdi hazırım dersek?
Hazırım dersen rastgele birimizden, ikimizden bir karakteri seçecek. Yanımıza rastgele bir bot atacak bir tane. Yani teke karşı tek savaşacağız.
Merhaba dostum. Neyse başka bir şey yapalım o zaman. <coughs> Şu nasıl?
Let's go. O da tek. O da oyna.
Allah Allah. Birlikte oynayacağımız oyun hangisi?
Bu.
Çift. Hazırım.
Ay.
Başlıyoruz dostum. Başlıyoruz.
Ben dans ederek oynayacağım. Gördün mü?
Aha başlıyor, başlıyor, başlıyor. Hazır ol.
Benimki başlamıyor.
Hazır mısın diyor.
Piper var. Piper.
Piper Piper ben bilmem. Tanımam etmem. Ha buraya bir şey var, gel. Fua. Fua, evet alalım şunu. Ay sürekli atıyor. Kaçalım hadi kaçalım. Ha buraya da var. Sen niye öyle bik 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 diye yürüyorsun? Lan 3 kere niye vuruyorsun ya?
Ben robot.
Manyak adam.
Tek tek vuruyorsun.
<coughs> Ay boğazımda bir gıdıklanıyor. Geri dön. Geri dön. İnternete çekmiyor. Allah'ım yarabbim. Neredesin, beni de bekle.
Buradayım.
5 kişi hala 5 grup var. Bir yere saklanalım. Eyvah aha dur. Geliyor. Kaç. Şerefsiz ya. Kaç kaç kaç.
İnternet çekmiyor.
Evet benim de çekmiyor.
Geberttim. Aa!
Allah, biri bana saldırıyor.
Canım yok. Kaç.
Kaçayım mı?
Kaçsana.
Kaçamıyor ki. <laughs> Kaç.
Vur onlara. Mayın mı onlar? Senin kaçacağın yere dedim.
Aa. Ama koşamıyorum. İnan ki koşamadım yani. Çok istedim ama gitmedi. Bismillahirrahmanirrahim.
E çünkü ne yapıyorsun biliyor musun? Sıkarak koşamazsın. Sıkınca
Tam arkamdaydı. Mecbur sıktım.
direkt adama dönüyor sıkınca.
Ama tam arkamdaydı ya, dedim vurmasın bana, ben ona vurayım. Canım da hemen dolmadı yahu. Tekrar oynaya mı bastın? Çıkış mı diyorum? <coughs>
Çıkıştı.
Evet.
Uzun zeminli seçeceğiz sana. Uzun zemin.
Ha, bu hızlı koşmaz mı?
Yok, uzun zeminli bir şey. Ne?
Şu.
8 bit. Sen bunu oyna. Gitar çalıp canını dolduruyor ya.
Evet. Bakalım abi deli lan nasıl oynayacağız? Hazırım.
Ben de şunu oynayacağım.
Oo, yerden geldi. Wow. Ne gelişim vardı böyle be. Evet, son tur arkadaşlar. Bakalım kim yenecek?
Son tur değil.
10 tane grup var. O 10 gruptan bir tanesiyiz. 1 2 1 2 1 2. Gözüme de bir şey giriyor. Göremiyorum. Sol gözüm knockout. Ha bu tarafa gel. Nereye gidiyoruz? Kodun yola gidiyoruz. Alo. Fi. Ula yavaş.
Burada insanlar var.
Benim var ya tuşum gitmiyor tuşum. Herhalde internet çekmiyor diye.
O zaman benimle gel da.
E buraya gelsene, şurada şeyleri vuralım.
Bir şey yaramıyor onlar.
Nasıl yaramıyor? Güçlendirmiyor mu ya? Ananı satayım geldi. Aa, bırak beni. Kaç, gel buraya. Gel gitme.
Geber.
Anam geliyor. Ay kaç.
Gel.
Kaç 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 kaç.
Yanıma gel, Mortis geliyor.
Mortis kim?
Yanıma niye gelmiyorsun?
Mortis seni öldürürüm bak Mortis Zortis. Beni sinirlendirme. Öldürürüm onu. Aa, kaç. Ay, çabuk canını doldur gerizekalı.
Jesse. Jesse.
Zaten gidemiyorsun. Koş koş.
E dur, gitar çalıp canını doldursun.
Uf. Canım doldu, hadi gidelim. Saldır, ikimiz de aynı anda saldıralım.
Öl, canımızı ne götürdü be?
Uf, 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 vuruyor beni, vuruyor beni. Abo, abo, yardım et. Uhuhu. Lan manyağın atışına bak ya, o ne be? Kedi gibi bir şeydi.
Neydi? Bir şey söyleyeyim mi? Neydi? Adam sana ne yapıyor biliyor musun? Ne Meğersem bir tane robot böyle özel gücüyle kafasını çıkarıp bize gönderiyormuş, geliyormuş, bize tek atıyormuş.
Ya ne güçlü karakterler var. Var.
Sen de şöyle kafasını çıkarıp atıyor.
Ha bu değil mi?
Evet.
Bomba adı da patlaya sonra. Evet arkadaşlar. Ha bununla hiç oynamadım ya. Bir de bununla oynayayım be.
Ama ben uzak zeminli bir şey seçmem lazım.
<coughs> Hadi bakalım. <clears throat>
Uzak zeminli bir şey seçip. Ben de bu sefer bunu seçeyim ama o yakın zeminli. Başka bir şey seç.
Ya fark etmez. Bakacağım nasıl oynuyor, merak ediyorum. Çok puanı var bir de. Bakalım güçlü mü?
Yumrukluyor da yumrukluyor.
Hadi bu son oyun olsun arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Alt taraftan, üst taraftan, sağdan, soldan bir yerden like atın. Üşenmeyin lütfen, biz burada o kadar yoruluyoruz. Siz de bize bir beğeni atın. Aha gene çekmiyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Oo, ben çok kötü bir silahım var benim ya. Çok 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 ama iyi vuruyor ya. Hani kaç.
Ben
Kaç.
kaçma.
Oo, yumruğum resmen var ya, aduket atıyor ya.
Canım olsun dur.
<coughs> Boğuluyorum sanki. Gelsene buraya. Gel buraya seni pislik. Aduket.
Arkamdan geliyor, arkana bak.
Nereyim ki ben, göremiyorum. Hangisi benim?
Şu anda canın çok az.
Ah ben öldüm. Abo öldüm. Çabuk diren de ben de geleyim.
Ben kaçıyorum.
Saklan, evet kaç. Ha, saklan oraya.
Şunu alayım hemen.
Hadi 3 saniye sonra ben geleceğim herhalde.
Geldim.
Geldim, neredeyim?
Gazın içine bıraktım seni.
Gazın içine ne bırakıyorsun beni be? Aha geldi. Ulan gelemiyor. Kaçma lan, gel buraya. Hı, vur onu, aferin sana.
Uzak vuruyor ya. Aa, burada.
Gitsene. Gelemiyorum, canım bitti lan. Lan canım bitiyor.
Tek attım adama.
Yeşilde mi doluyor bizim canımız?
Evet.
Bana bak, aduket atarımsa neye uğradın şaşırırsın ha.
Oo!
<laughs> Kaçıncıyız?
Dur, doğru.
Son iki, bir saniye kaldı sadece. Neredesin sen?
Doğru.
Ha, hadi gel. Ablara vuralım hadi. Uf, yakından da vuramayarıkları. Hadi hadi hadi.
Ben.
Birinciyiz. <laughs> Çak.
Havadasın. Böyle durdun.
<laughs> Ne duruş ettim be.
<laughs>
Yuhuu, yendik. Birinci olduk ve zirvede oyunu bırakıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Mert Mehmet Tube yazarak kanalımızı bulabilirsiniz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yuhuu, çok güçlüyüm diyor. Yes. <laughs>